Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye yapacağım. Hemen şöyle göstereyim sizlere. 4 tane orta boy elmamı rendeledim. Hemen tavama aldım. Pişirmeye başlayalım. Rendeledikten sonra çok oyalanmayalım. Hemen kararma yapar elma. Ben 4 tane orta boy elma rendeledim. Elmanın boyutuna göre değişim yapabilir arkadaşlar. Siz küçükse daha fazla rendeleyebilirsiniz. Hemen elmalarımın üzerine şöyle 3 yemek kaşığı şeker döküyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tarçın. Hemen az bir şey suyunu çektikten sonra kapatacağım arkadaşlar altına. Hemen ocağımı kapatıyorum. Elmalarımı soğumaya bırakıyorum ve hamuru yoğurmaya geçelim. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Yarım paket margarinimi oda sıcaklığında beklettikten sonra aldım. Şöyle bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir su bardağı pudra şekeri. Şöyle hemen önce bir karıştırayım elimle.
Hemen kontrollü bir şekilde unumuzu da eklemeye başlayalım. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya koyuyorum. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzun markasına göre değişim yapabiliyor. Her zaman söylüyorum. 4 su bardağı un kullanıyorum ama şu anda bilmiyorum, bakacağız. Bir taraftan da çayımı demliyorum arkadaşlar. Kurabiyem hazırlanana kadar çayım da hazır. Daha fazla un katmayacağım arkadaşlar. Şöyle hiç yanılmadım. 4 su bardağı un kullandım hamuruma. Yarım bardak kadar da fazla koymuştum. Belki fazla alır diye. Hiç gerek kalmadı. Şöyle kenara alıyorum. Hamurumu iyice yoğurmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, tezgahımın üzerine de alarak iyice yoğurdum hamurumu. Hamurum çok güzel pürüzsüz bir hal aldı.
Şimdi hemen yapımına geçelim. Hemen yapımına geçiyorum. Kurabiyelerimi şöyle küçük küçük ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Tepsime böyle diziyorum yuvarlak yuvarlak. Düzgün olmuş. Tepsime dizdim. Şöyle bir çay bardağı yardımıyla şöyle çukurlar açıyorum ortasına. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olmanızı, küçük de olsa bir yorum, beğeni bırakmanızı istiyorum. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Çok abartmadan şöyle kolay kapanmasını sağlayalım.
İsterseniz bu şekilde üzeri açık bir şekilde de pişirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bazen bu şekilde de yapıyorum. Bu da çok güzel oluyor. Şöyle hafifçe kapatıyoruz. Kapatıp önceden ısıttığımız 180 derece fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından çıkardım kurabiyelerimi. Benim biraz acelem vardı, soğumasına bekleyemedim. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeriyle ikram edeceğiz arkadaşlarımıza. Şimdiden yiyecek herkese, yapacak herkese afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere.